Merhaba arkadaşlar. Bu videoda statik kavramını işleyeceğiz. Normal yazdığımız metotların hepsinde statik yazıyordu. Peki nedir bu statik? Statik sayesinde metodumuzu direkt böyle merhaba diye çağırabiliriz. Ya da başka bir sınıftaysa işte program sınıfında mesela merhaba şeklinde gene çağırabiliriz. Gördüğünüz gibi noktaya basınca program sınıfındakileri bana gösterdi. Böyle çağırabiliriz. Fakat statik yazmazsak bu metotları çağırmak için nesne oluşturmamız lazım. Peki nesne nasıl oluşturulur? Hemen başlayalım. Nesne bir sınıfın hani örneği gibidir. Neyse devam edelim. Biz bu konu biraz karışacak. Mesela program sınıfının bir nesnesini oluşturmam lazım. Çünkü merhaba adlı fonksiyon program sınıfında ve buna erişebilmem için programdan bir nesne türetmem lazım. Mesela program diyoruz. İşte P1, nesnenin adı P1 eşittir new dediğimizde bellekte P1 adına bir yer açılıyor böyle. RAM'de bellekte işte bir yer açıldı. Sonra tekrardan sınıfın ismi ve parantezleri koyuyoruz. Bu şekilde bir tane nesne oluşturduk. Mesela önceki list konusunda gördüğünüz gibi list sınıfının türünde liste nesne adında new list. Aynı şekilde burada da sınıflarda oluşturduk. Mesela hemen bakalım P1 nesne üzerinden çağırıyoruz artık. Nokta merhaba dediğimde gördüğünüz gibi fonksiyona, metoda erişebildim. Peki bu nesneyi biraz açalım. Bu nesne sınıfın bir örneğidir. Yani diyelim futbolcu sınıfınız var elinizde. Futbolcunun özellikleri bellidir yani. Ne olur? Normal bir futbolcunun, sıradan bir futbolcunun işte boyu olur, kilosu olur. İşte kazandığı maç, gol attığı sayı bilmem ne öyle artar. Ama her futbolcu farklıdır. Diyelim Messi farklıdır, işte Ronaldo farklıdır, bilmem ne öyle artar. Bunlar için de nesneler devreye girer. Mesela futbolcu sınıfımız olduğunu düşünelim. Futbolcu Messi için bir tane nesne üretiyoruz. Futbolcudan bir örnek alıyoruz. Eşittir new futbolcu dediğimizde artık bu futbolcuyu Messi olarak özelleştirmiş olduk. Yani Messi adında bir tane futbolcumuz var. Aynı şekilde bir tane mesela futbolcu işte Arda eşittir new futbolcu dediğimizde Arda adında bir tane futbolcu tanımlamış olduk. Yani bu da ilerleyen konularda tabii daha netleşecektir. Nesne konusu da bu şekildedir. Mesela önceki class işlemde şu statiği kaldırdığımızda hemen bir daha deneyelim. Görün işlem nokta dediğimizde erişemiyorum. Statik olsaydı erişebilecektim. O zaman ne yapacağım? İşlem sınıfı türünde işte i olsun eşittir new işlem diyeceğim. Parantezlerini koyup i nokta ve i nokta aşağı geçmişiz. I nokta topla dediğimde gördüğünüz gibi erişebiliyorum. Bu statik de bu şekilde.